Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vahlul ugdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi kad ateyteni minel mulki ve allemteni min te'vilil ahadith. Rabbi zidni ilmen ve fehmen ve elhikni bis salihin. Bizleri bugün de bir araya getiren Rabbime binlerce kez hamd ediyor. Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam ediyorum. Sevgili dostlar, Şevval ayındayız ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kim Şevval ayında sevabını Allah'tan umarak altı gün oruç tutarsa bütün bir yılı oruçlu geçirmiş gibi olur buyuruyor. Aman dostlar, ihmal etmeyelim. Yani bu şuna benziyor. Daha önce bu benzetmeyi mutlaka duymuşsunuzdur. Yani arabayla giderken beşinci vitesten birden ikinci vitese inmez. Ramazan'da bir ibadet hayatımız oluştu elhamdülillah. Şeytanlar bağlandı da oluştu. Ama o şeytanların bağlanması biliyorsunuz bizim bizim olaya yaklaşmamızla alakalıydı. Değilse şeytanlık hala bir şekilde devam ediyordu. Bir şekilde devam ediyordu. Öyleyse biz o havamızı, o halimizi, o manevi hayatımızı bir şekilde Ramazan ayında da en az altı gün devam ettirelim. Altı gün daha oruç tutalım. Hatta bu oruçlarımızı hocam arka arkaya mı tutmak zorundayız? Arka arkaya tutmak zorunda değilsiniz. Şöyle yapsak daha mı güzel olur? Benim şahsen yaptığım şey o. Pazartesi ve perşembe gün. Pazartesi, perşembe. Hadi ilk haftayı geçtik. İkinci haftadan itibaren pazartesi, perşembe oruç tuttuğumuz takdirde Şevval ayının içerisinde altı gün oruç tutmuş. Hem Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ifadesiyle amel defterlerinin Allah'a takdim edildiği günler oruçlu olmuş oluruz. Hem de Şevval ayındaki o bütün bir yılı oruç yapacak olan altı gün orucu tutmuş oluruz bu vesileyle. İnşallah sohbetimize başlamadan bu uyarıyı, bu ikazda yapmış olayım. Allah rızası için bu oruçları ihmal etmeyelim. İftar ederken de bizleri duadan unutmayın inşallah. Ümmeti Muhammed'i biliyorsunuz şu anda zorlu bir sürecin içerisine girdik.
Duaya her zamankinden daha fazla ihtiyacımız var. Rabbi Zülcelal ümmeti Muhammed'i sahili selamete çıkartsın. Sadece Türkiye'deki Müslümanlar değil, biliyorsunuz buradaki bizim yapacağımız o çalışma dünyadaki o mazlum coğrafyalar, bizden bizden çok şey bekleyen mazlum coğrafyalar. Biz güçlendikçe gücümüzü, enerjimizi onlara doğru aktarıyoruz. Onlar da bizden güç alıyor, destek alıyor. Ondan dolayı bu gücün, bu desteğin devam etmesini Rabbi Zülcelal'den niyaz ediyoruz. İnşallah Rabbi Zülcelal sahili selameti bu ümmeti Muhammed'i çıkartsın diye dua ediyoruz. Sizler de dua edin. Bugün ırkçılıkla alakalı bir ayet-i kerime. فَاِذَا نُفِخَ فِي الصُّورِ. Sur üfürüldüğü zaman. Yani İsrafil aleyhisselam elini alıp o beklemiş olduğu sur üfürüldüğü zaman. فَلَا اَنْسَابَ بَيْنَهُمْ. Aralarında hiçbir akrabalık, hiçbir soy sop bağı kalmayacak. يَوْمَ اِذٍ وَلَا يَتَسَاءَلُونَ. Ve o gün kimse birbirine hal hatır da sormayacak. Kimsenin kimseye bir faydası olmayacak. Tesbih. Tesbihin ipi kopuverdiği zaman o tesbihin halini bir düşünün. Hele bir de mutfak gibi o ıslak zemin, fayanslı bir yerde tesbihin koptuğunu, cam bir tesbihin koptuğunu, taştan bir tesbihin koptuğunu düşün. Nasıl ipten kopmuş boncuklar dağılır giderse, İsrafil aleyhisselam suru üflediği zaman biz de aynen öyle dağılıp gideceğiz. Rabbi Zülcelal bu sahneyi bize Kur'an-ı Kerim'de birkaç surede anlatıyor. O gün diyor güneş dürülecek, denizler kaynayacak, toprak içindekinin dışına atacak. Güneş sarık gibi dürülecek, yıldızlar dökülecek. Yani öyle dehşetli bir gün. Öyle dehşetli bir gün. O gün kim kimin halini hatırını sorar. Ne insan hanımını bilecek, ne kocasını bilecek, ne çocuğunu bilecek, ne başkasını bilecek. Hani biz dünyada birisini çok sevdik mi? Ahiretlik deriz. Ahiretlik. Hocam o benim ahiretliğim. Yani ahirette biz birbirimizi bırakmayacağız. Vallahi kardeşim o gün o sur üfürüldüğü zaman herkesin birbirinden kaçtığı gün ne ahiretlik kalacak ne bir şey kalacak. O gün tek kalacak olan ne biliyor musunuz? Bohçanda ne varsa o kalacak. Heybende hazırladığın ne varsa o kalacak. Onun dışında, senin hazırlığının dışında hiç kimsenin hazırlığının sana o anda bir faydası olmayacak. Hatta biliyorsunuz hani Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem o mahşer anında insanların anadan üreyen çıplak olacağını söyleyince Ayşe annemiz bir kadın refleksiyle ya Resulallah insanlar birbirine bakmayacak mı?
Birbirinin ayıp yerlerini görmeyecekler mi? Ey Ayşe, o gün diyor herkes kendi derdine düşecek. Biz bunu yıllar önce bir haçta tünel faciası olmuştu. üç beş bin tane hacı vefat etmişti. Orada, şimdi o da rahmetli oldu. Rahmetli Mükrem Türkmen abim vardı. Allah'ım e, kendini rahmet etsin, merhamet etsin, vefat etti. O anlatmıştı. Hocam diyordu, yani öyle bir yer ki üzerinde bir kere ihram mihram hiçbir şey kalmıyor. Ezilenler ayak altında kalıp ezilmiş. Herkesin ihramı düşmüş. Hatta ilahiyatta bir profesör hocamız hanımına bağırmış. Hanım ihramı düştü. Kendi de çıplaktı o anda. Ama hiç kimse bir diğerini görmüyordu. Hiç kimse de bir diğerini görmüyordu. Kendi kurtuluşunu anlatıyor. Şöyle düşünün. O kadar sıkışmış, o kadar kirlenmişiz ki. Böyle diyor şey gibi, tarla faresi gibi sürtünerek insanların omzuna çıktım. Ondan sonra omza basarak yürümüşüm ve ne oldu bilmiyorum, gözümü hastanede açtım. Köprüden aşağı atmışım kendimi diyor. Kendimi kaybetmişim. Yani öyle bir an, kimsenin kimseyi görmediği, ayıp yerlerine bakamadıkları bir an. Öyle bir gün ne akraba, ne eş, ne dost, hiç kimse birbirini görmeyecek, hiç kimse birbirinin halini, hatırını sormayacak. Bakın soysop, ırkın, milletin, cinsin, cibilliyetin orada Türkler abi şöyle şuraya gelin. Ya Kürtler siz böyle geçin. Yok. Soyun, sopun, ırkın, cinsin, cibilliyetin orada hiçbir şekilde sana katkısı olmayacak. Bakın kıyamet günü bize hiçbir katkısının olmayacağı bir tartışmaya girmek, hem de hem de bu tartışma senin tamamen dışında olan bir tartışma. Senin tamamen dışında. Yani ben Türk oğlu Türk'üm. Elimde mi? Ben mi istedim Türk oğlu Türk doğmayı? Ya da Abdurrahim kardeşim Kürt oğlu Kürt. Onun elinde mi Kürt oğlu Kürt doğmak? Ya da şu, burada başka bir kardeşim, Suriyeli kardeşim, Suriyeli çocuğu olmak onun elinde mi? Ebu Zerril Gıfari radıyallahu anh. Ebu Zerril Gıfari Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme gelmiş. Kelime-i şehadet getirmiş. Müslüman olmuş. Aynen bugün bizim sorduğumuz gibi Resulullah biz hani sordu, nerelisin? Kimlerdensin? Ya Resulullah ben Gıfar kabilesindenim. Gıfar kabilesi. Yani o günün namlı yan kesici, yol kesici, eşkıya, hırsız bir kabile. Oradan gelmiş, İslam'la şereflenmiş. Resulullah'ı bile hayret ettirecek kadar acayip bir kabile. Onun elinde miydi Gıfar kabilesinde doğmak?
Yani bakın bu kayıtlarımızı yapan kardeşimiz, şu e, kayıtları size ulaştıran kardeşimiz, Konya'mızın Doğanlar Mahallesi'nden pırıl pırıl aslan parçası. O kadar kaliteli bir Müslüman. Yani birileri ya falan. Allahu Ekber kardeşim ya. Bizim elimizde olmayan bir şeyden dolayı ne övünmek ne de bir başkasını yermek gibi bir lüksümüz yok. Çünkü benim müdahalem yok ki. Ben ırkımı seçmek gibi bir hakka sahip değildim ki. Hepimiz Hazreti Adem Aleyhisselam'dan, Havva annemizden. Ondan sonra ikinci atamız Nuh Aleyhisselam'dan gelmeyiz ya. Efendimiz buyuruyor ki, sizler Adem'in oğullarısınız. Adem topraktandır. Bir kısım insanlar var ki cehennem kömüründen başka bir şey olmayan adamlarla iftihar ederler, övünürler. Yani senin bugün kendi ırkımdan, kendi milletimden deyip de peşinden gittiğin nice adamlar var diyor. Kıyamet günü cehennem kömürü olacak o. Gitme onun peşinden. Senin milletinden diye onun peşinden gitmenin bir anlamı yok. Hele ki şu seçim e, satımı halinde. Ya doğudaki kardeşlerimiz sırf Kürt diye bir siyasetçinin peşinden gidiyorlar. Yarın Allah'a nasıl hesap vereceklerini hiç hesaba katmadan ya. Pek çok masumun kanına giren insanların peşinden gidiyorlar ya. Sırf bizim ırkımızdan diye Allah'tan korkun ya. Allah'tan korkun. Yarın yapmış olduğumuz her şeyin hesabını ince ince vereceğiz. Her şeyin. Bakın sırf ırkımdan diye peşine düşmesine laf ediyorum. Değilse insanların siyasi görüşleri var. Evet, siyasi görüşleri var, sevdikleri var, muhabbet ettikleri var, kendisi gibi inandığını düşündükleri var. Olaya aynı şekilde baktığını inandıkları var. Var oğlu var. Bir de e, siyasette çok hızlı bir arkadaşla e, sabah telefonla görüştük. Hocam dedi şu bayram arada iyi oldu. İnsanların böyle birbirine çok soğuduğu bir anda bayram oldu da elhamdülillah. Yani siyaset bir kenara bırakıldı. Eş, dost, akraba, arkadaş görüştüler. Ee, bir de şu andaki zıt bir siyasi görüşten kendisi ya dedi şunu anladım ki e, oyu, oy kullanmayı putlaştırmamak lazım. Git oyunu ver, ona ver, buna ver, şuna ver, filana ver ama oyu putlaştırma. Yani siyaseti putlaştırma.
Senin gibi düşünenler kurtuldu, senin gibi düşünmeyenler cehenneme gitti gibi falan da düşünme. Ama düşüncemiz, sevgimiz, muhabbetimiz yani benim gibi alnı secdeli olan insanların, İslam'a, Müslümanlara hizmet edecek insanların başımıza gelmesi tabii ki bizim tercih etmemiz. Bize böyle bir yetki verilmiş. Sen de gidip orada oy kullanacaksın. Seni idare edecek, senin adına temsilde bulunup seni temsil edecek insanları seçmek senin eline diyor. Ben gidip hocam nereye kullanacağım kardeş? Kapalı yerde kullanıyoruz. Eğer öyle bir şey olsa açıkta kullanırız. Herkes bilirdi benim nereye oy kullandığımı. Değil mi? Öyle bir deşifre etmek gibi, şuraya gidin, buraya gidin demek gibi bir şeyimiz yok. Ama sırf kendi milliyetimden, kendi ırkımdan diye çok yanlış, çok yanlış İslam'a zarar veren e, efendim e, Maoist insanların, ateist insanların peşine bir Müslümanın gitmesi de kesinlikle ama kesinlikle doğru olamaz. Irkından dolayı. Irkından dolayı. Aman işte Peygamberimizin şeyi ne diyor? Cehennem kömüründen başka bir şey olmayan adamlarla iftihar ederler, övünürler. İşte bunlar ya o övünmekten vazgeçerler ya da Allah katında pisliği burunlarıyla yuvarlayan pislik böceklerinden daha değersiz olurlar. Resulullah onları iğrenç bir şekilde tarif ediyor. Ya pislik böceğisin sen diyor. Ne işin var o adamın peşinde? Ne işin var o adamın peşinde? O adamlar dinle, imanla sonra da alay edip e, bu P K K'lıların pek çok videoları var. Namazda nasıl alay ettikleri, Kur'an'ı nasıl yağsıladıkları bunlarla alakalı. Uzak durmak lazım. Müslüman çocukları, Müslüman çocukları, masum insanları, masum askerleri şehit eden, çocukları katleden insanlardan sırf benim ırkım diye yan yana durmamak lazım bir Müslüman olarak. Oyunuzu nereye verseniz verin ama bu tür bir insanların peşinden gitmeyin. Yarın Rabbi Zülcelal sorduğu zaman, sorduğu zaman bu katille sen yan yana nasıl durdun? Ya Rabbi o benim ırkımdan ondan dolayı. Hadi o zaman onunla beraber sen de pislik böceği gibisin deyiverse halimiz nice olacak? Aman gözünü seveyim. Yani itidalli, dikkatli, temkinli davranalım inşallah. Ahiretteki hallerini bizlere Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde haber verir. Rabbimiz kıyamet günü bütün insanlara dinleyin, ben en şerefliniz, en çok muttaki olanınızdır dedim. En şerefliniz, en muttaki, en takva, yani attığı adıma dikkat edenlerinizdir dedim. Fakat siz, siz buna yanaşmadınız da filan oğlu filan dediniz. İşte bugün ben sizin koyduğunuz asalete düşürürüm. Müttakiler nerede? Onlar için bir sancak çekilir. Onun altında hesapsız cennete girerler. Evet, yani ırkım demeyen, filanlar deyip demeyip de Allah'ın istediği şekilde bir hayat yaşayanlar için özel bir sancak. Onlar o sancağın altında duracaklar inşallah. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ikazlarında, konuşmalarında letafeti ön plana çıkartır. Nezaket ön plandadır. Ama ırkçılıkla alakalı bir konu gelince Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin biraz dozu anlayalım diye artırdığını görüyoruz. Bakın, bir kimsenin cahiliye adetin, adetince kavim ve kabilesine intisap ederek bir başka kabileye onlarla şereflendiğini duyacak olursanız, kendi şeyi var, asaleti var, kendi annesi var, babası var ama o kendisini bırakıyor. Diyelim ki bugün başka bir İngilizlere sığınıyor, İngilizlere sığınıyor ve İngilizleri kendisine asalet kabul ediyor. Onunla övünmeye, onunla asalet duymaya çalışıyor. Böyle bir adam duydunuz diyor. Yani kendi ırkın dışında bir tane ırka kendisini sırf dünya e, menfaatinden dolayı mal ediyor. Öyle bir adam gördünüz. Peygamberimizin, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bazı tarifleri var. Şundan dolayı yanlış anlama diye. Yanlış anlama diye. Mesela Peygamberimiz zina ettim ya Resulullah, beni temizle diyen kimseye pek çok şeyden sonra küfür ifade, sinli kaflı ifadelerle sen böyle yaptın mı diyor. Sebep ne? Çünkü bedeli çok ağır olacak. Bedeli rejim olacak, can verecek. Şimdi insan var. Böyle kötülükten tamamen uzaktır. Uzaktır. Bir arkadaş onu kandırır. Gel sana bir kız arkadaş ayarlayalım der. Bir şey yapar. O da o kız yanına varır. Bir merhaba der. Ondan sonra kendi kendine de duymuştur. Kulak zinası var, göz zinası var, el zinası var diye. Kendi kendine o kızla konuşmasını, o anlık konuşmasını zina, kulak zinası yaptım der. Ondan sonra da e, bize gelir mesela, ya hocam ben yandım, bittim, mahvoldum, ettim. Ne yaptın kardeş? Sormasan da ben zina ettim deyince adamı Kendi kendine itiraf ediyor. Dört kere itiraf etti mi recm edilir değil mi? Hiç şahit yoksa, delil yoksa filan. Ya halbuki o sadece duydu. Onu zannediyor. Resul'a yanlış anlamış, anlaşılmasın. Sen diyor simli kaflı yaptın. Öyle mi? Burada da burada da diyor ki böyle birisini gördüğünüz zaman babayın bilmem nesini ısır deyiniz diyor. Ve bunu söyleyerek kinaye ve imada da bulunmayın. Bunu doğruca söyleyin adama. Sen baban dururken, atan dururken, cinsin, cibilliyetin dururken dünya menfaati için gittin, şurada birilerinin peşine düştün ya. Sen babayın bilmem nesini ısır deyin. Peygamberimiz böyle onlara ağır bir hakaret etmemizi istiyor. Çünkü babasından başkasına babalık isnat eden, kendi nesep isnat edenler çok ağır bir ceza ile cezalandırılacağını Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bildiriyor. Bakın, bununla alakalı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ırkçılığa çağıran bizden değildir. Irkçılığa çağıran. İslam'da milliyetçilik vardır. Ne milliyetçiliği? İslam milliyetçiliği. Osmanlı İslam milliyetçisiydi. Irkçı değildi. İslam milliyetçisi. Yani Mehmet Akif Arnavuttur. Arnavuttur. İstiklal Marşımız yazmıştır. Efendim başka birisi Arap'tır. Her tür milletten insanları bir araya getirmiştir Osmanlı Devleti. İslam dediği an, Müslümanım dediği an itibariyle o bayrağın, o sancağın altında yer bulmuştur. İslam milliyetçiliği yapmıştır. Ama ırkçılık öyle değil. Irkçılık sadece kendi ırkım, benim ırkım, benim milletim, benim soydaşlarım. İslam buna kabul etmiyor, bunu hiçbir şekilde onaylamıyor. İşte ırkçılığa çağıran bizden değildir. Irkçılık davası uğruna savaşan bizden değildir. Irkçılık davası uğruna ölen de bizden değildir buyuruyor. Eğer milliyetçilik davası götürüyor gidiyor, bu yolda da ölüyorsa diyor, o bizden değildir. Peygamberimiz, ey insanlar, insanlar, Müslümanlar değil, hepiniz, bütün insanlar, şunu iyi bilin, Rabbiniz birdir. Atanız da birdir. Az önce dedik ya, atanız Adem'dir diye. Atanız da birdir. Siyahın beyaza üstünlüğü yoktur. Siyahın beyaza üstünlüğü yoktur. Üstünlük ancak takvadadır.
Üstünlük ancak takvadadır. Renk senin tercihin olmadığına göre bizim üstünlüğümüz ancak Allah'a yakınlığımızla ölçülebilir. O zaman kazanırız ancak. Bilal-i Habeşi, Zeyd radıyallahu anh ya da Ebu Zer radıyallahu anh ağız dalaşı yapmışlar. Ebu Zer radıyallahu anh Bilal Habeşi'ye kara kadının oğlu demiş. Yani zenci, kara kadının oğlu, Arap. Ha böyle söylemiş. Gücenmiş, daralmış, alınmış. Resulullah anlatmış. Ya Resulullah bana böyle böyle dedi. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, ben diyor sizde hala cahiliye kalıntıları görüyorum. Bu kara kadın, siyah, zenci, Arap, bunlar cahiliye adeti. Resulullah azarlayınca sahabedeki güzelliğe de bir bak. Mescidin kapısına oturmuş. O Bilal gelip o siyah ayaklarıyla şu yanağıma basmadığı sürece mescide sokmayacağım onu. Basacak benim yüzüme. Ben bu cahiliye adetini burada terk edeceğim. Bu cahiliye adetini yere vuracağım. Ondan dolayı alnım yerlerde sürünecek. O zaman ben kendimi affettirmiş olacağım diyor. Sahabe Efendimizin güzel tarafı da bu. Rabbim akıbetimiz hayır eylesin. Rabbim bizleri böyle milliyetçilik davası güdüp de İslam kardeşliğini, İslam milliyetçiliğini bir tarafa bırakanlardan eylemesin. Bizleri muhafaza eylesin inşallah. Ve ahiru davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.